Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz erkekler evlendikleri zaman eşlerine mehir veriyorlar. Eşler anlaşamayıp boşandığı zaman nafaka ödüyorlar. Şimdi bu durumda erkekler sizce mağdur bırakılmıyor mu? Gelin bu sorunun cevabını sokaktan alalım.
Haksızlık var çok, hem de haddinden fazla. Mihri zaten kadına ait olan bir şey. Bir de ben ölünceye kadar nafaka ödeyeceğim. Hadi işim yok, gücüm yok, ne yapacağım? Malımda artık neyim varsa ona da el konuluyor.
Eşinizden boşandığınız zaman nasıl bir çözüm rahatlatır iki tarafı?
Şimdi ben diyorum ki ben mesela kendi başıma mal mülk yaptım.
Evet.
Para yaptım. Evlendim. Ama karımın hiçbir şeyden hakkı yok. Mesela 10 sene sonra ayrıldığımız zaman ne oluyor? Malımın yarısını almış oluyor. Ama Almanya'da daha değişik. Diyelim ki ben 30 sene sigortalı çalıştım. Boşandıktan sonra 15 senede benim sigortamın yarısını alabiliyor. Alıyor yani. Bu da haksız.
Yani bu durumda kadın hep alıyor.
Hep alıyor.
Erkek ne alıyor?
<laughs> Babayı memleketimizde şu var yani çoğu genellikle ben %45 diyebilirim, belki de daha fazla ayrılıyorlar. Bir de imam nikahlı evlilik yapıyor, bir de eski kocasından nafaka alıyor. Yani ben bekarım tulum diyor.
Yani adam.
Evliyken bir iş yapıyorum, hanımın mehrini alıp kullanıyorum, onu geri vermek zorundayım.
Tabii.
Öylesin başka bir şey ama için diyor ki bu kadınlar niye öldürülüyor ya?
Ne?
Tamam kadın
Bunun için mi öldürülüyor? Yani gerçekten bu o da mı var?
var. O da var. Tabii ki olmaz mı ya? Sen hem benim sömürüyorsun hem erkek arkadaşım var.
Yani erkeği biraz kızdırıyor mu?
Ufak çocukları babaların arar der ki eve başka bir adam geliyor. Yabancı adam, bu çocuklar da yapıyor bunu. Öz babasını anlatanlar da çok oluyor. Baba diyor eve başka erkekler geliyor yani.
Ha, başka erkek.
Bu da oluyor. Ondan sonra erkek takip ediyor. Kol kola sokakta ya da
Evet. Ama ayrıldıktan sonra o sizi ilgilendirmez ki.
ilgilendirmez ama benim paramı niye yiyorsun o adamla o zaman?
Ha tabii işte can yakan bu oluyor, öyle değil mi?
Evet, benim paramı neden yiyorsun o adamla? Adam tepesi atıp çekip kesiyor.
Ha, bu da doğru bir şey değil.
Ya zaten boşuyorsun kendin.
Evet.
Ondan sonra da kadın evlendikten sonra gidip vuruyorsun.
O da ya hayır.
Ya böyle bir şey de yok yani.
Tabii buna karşıyız kesinlikle.
Evet, eğitim eksikliği var. Sevmek ayrı bir olay. Her şey paraya dayanıyor. Yani aşk yok.
Aşk yok, evet.
Aşk yok. Yani eskiden bunlar vardı.
İşte o yüzden biz de diyoruz ki sevgi ticarete mi döküldü?
Aşk döküldü. Paraya döndü de her şey paraya. Her şey paraya, maddiyata dönmüş.
Yani erkekler mağdur bırakılıyor, öyle değil mi?
Mağduruz maalesef.
Erkekler evlenirken eşlerine mehir veriyorlar.
Hiçbirini görmedim çocuğum, ben 52 senedir buradayım. Ne onu gördüm ne onu gördüm. Bir tane vardı, evlendim, o Kürt Karslıydı. O sözde öyle dediydi. O da gitti sonunda Polan'ı buldu.
Neyi buldu?
Ben Polonya'da işte, Polan.
Erkek eşine nafaka, ömür boyu nafaka ödemek zorunda kalıyor.
Kadın affedersin nafaka veriyor, gidiyor başka erkeğine kalıyor. O adam hep nafaka diyor. Ama olmaz şey.
Mehir aldınız mı mesela siz?
Yok ne alması şey. En sonunda beni kandırdı gitti kadından diyorum ya, bütün paralarımı yedi ya.
Yani sizi mağdur bırakmış.
Onu da ben işçi burada getirdim Türkiye'den.
İnsanlar buraya gelince değişiyor, öyle değil mi?
Diyor şey tabii çocuğum ya, çalışmadı ki adam. Ben de ayrıldım.
Tabii siz bu durumda mağdur kalmışsınız ama yani
Ah şey, mağdur kalmaz mıyım? Benim hazır paralarım gitti. Bankadan ben eskiden ciddi Türkiye'de Ankaralıyım ben kendim.
neden gitti paralarınız?
Oradan bir yer aldık, hep kendi üzerine yaptı.
Yani kandırıldınız erkek tarafından.
Evet, evet.
Tabii.
Bu gördüğün kadın sıfır. Benim ne evim var, ne barkım var. Adam çalışmadı ki, adam kalıyor.
Yani siz çalışmadınız. Peki size kim yardım etti?
Yok yavrum. Arbeitsam işte, Arbeitsam'dan.
Ha, devlet yardım etti. Peki yani siz isteseydiniz nafaka alır.
Alamazdım şey. Çalışmayınca neyin alacaksın yavrum? Hiç adam bir güne kadar bir yerde doğru dürüst kağıtlı çalışmadı ki bana çocuğa nafaka Ödesin diyerek mesela.
Ama kadın nafakaya muhtaç mı?
O çocuğuna bakması lazımdı şey.
Hayır, adam çocuğuna tabii ki nafaka ödemek zorunda, onu demiyorum.
Tabii canım, ben nafaka şimdi al mesela.
Ama eşine mesela ayrıldıktan sonra erkek nafaka ödemek zorunda mı?
Tabii şey, tabii.
Neden?
Niye? Çünkü benim yeterli gelmiyordu ki aldığım para.
Ama çalışabilirsiniz.
Tamam çalışabiliriz ama bir de çalışmadığını farz et, hasta olduğunu farz et.
Ama erkek de hasta olabilir.
Vallahi benim evlendiğim adamların hiçbiri de hiç ne hasta oldu ne gördü. Hep beni kandırdılar.
Ha, siz de nafaka.
Ama ne olacak şimdi? Hep onlar oldu her şey. Bana göre bir şey olmaz. Benim yine karnım aç kalmıyor. Param olsun, sen beni kosmetik yerlerinde görürsün.
Erkekler evlendikleri zaman eşlerine mehir ödüyorlar. Anlaşamayıp boşandıkları zaman da erkek nafaka ödüyor eşine.
Evet.
Şimdi bu durumda erkekler sizce mağdur bırakılmıyor mu?
Hayır, bence bu durumda mağdur bırakılmıyor. Bayanlar daha mağdur. Erkek kendisini koruyabiliyor. Hani ben de bir erkeğim, evli değilim ama gerçekten bayanların hakkı olduğunu düşünüyorum.
Eşler anlaşamadığı zaman erkek tarafı nafaka ödüyor. Nafakayı ödemediğiniz zaman cezaevine de girebiliyorsunuz.
Bu biraz saçma. Bu süresiz biraz saçma. Nedir? Belli bir hayatta idam ettirecek kadar ya da normal bir şekilde verilmesi normal.
Yani süresiz olduğu zaman mağdur bırakılıyorsunuz.
Tabii sıkıntı. Tabii süresiz olduğu zaman mağdur kalıyor.
Çünkü bu durumda kadın eğer evlenirse nafaka ödemeniz kesilecek.
Kesilmesi. Evet, kesilmesi gerekiyor.
Kesilecek. Ama evlenmezse ne olacak?
İşte evlenmezse buna da bir devletin çözüm bulması lazım. Daha prosedürü geliştirmek lazım. İnsan yani haklarına karşılıklı ne bayan ezilsin ne erkek ezilsin.
Erkekler evlenirken mehir veriyorlar.
Evet.
Eşler anlaşamadığı zaman, boşandıkları zaman erkek boşandığı eşine nafaka ödüyor. Erkekler çok fazla mağdur bırakılmıyor mu?
Değişiyor bana göre.
Nerede değişiyor?
Şöyle değişiyor. Eğer bir erkek karşısındaki kadını mağdur etmişse o zaman bunları ödemek durumunda adil olarak diye düşünüyorum. Fakat bazen de kadınlar bu durumu kullanıyor. Onların da bu durumda kullanılmasından yana değilim.
Peki erkek sizce ömür boyu nafaka ödemek zorunda mı?
Ömür boyu şöyle nafaka ödemek zorundadır. Çocukları vardır.
Çocukları ayrı tutuyoruz çünkü çocuklarına zaten nafaka ödemek zorundadır bir erkek.
Ha, kadına. Eğer kadın çocuklarına bakıp bir başkasıyla birliktelik, evlilik yapmıyorsa olabilir.
Ortak çocuğu olduğu için. Yani ömür boyu ödesin diyorsunuz.
Yani bir şeyde durumu yoksa ödemesin.
Erkeğin durumu yoksa? Erkekler evlendikleri zaman eşlerine mehir veriyorlar.
Evet.
Boşandıkları zaman erkek eşine ömür boyu nafaka ödemek zorunda kalıyor. Sizce erkekler çok fazla mağdur bırakılmıyor mu?
Yok, bırakamıyoruz fazla.
Bırakılmıyorsunuz fazla.
Yok.
Siz şikayetçi değilsiniz.
Yok.
Ne güzel. Yani siz ömür boyu nafaka ödemeye razısınız.
Tabii. Ödeme razıyız. Evet. Günah değil mi? Onu ben nikahın altına aldıktan sonra.
Ama nikahınız bitiyor. Varsayalım ki boşandınız.
Heh.
Şimdi boşanma durumunda siz ömür boyu nafaka ödemek zorunda kalacaksınız.
Nafaka hem ödüyoruz hem de ben razıyım.
Siz razısınız nafaka ödemeye.
Takı taklalar hepsi kadına vereceğiz.
Tabii kadın da kalıyor.
O kadına kalıyor. Evet. Evlendikten sonra kesiliyor. O kadın.
Ama ya evlenmezse? Ömür boyu ödeyeceksin.
Evlenmezse ödemek zorundasınız.
Evlendiğiniz eşinizin sevgilisi olabilir. Evlenmek zorunda değil ama sizden de nafaka alabilir.
Tabii tabii o zaman alabilir ama biraz zor oluyor.
Ama o zaman haksızlık olmuyor mu erkeğe?
Haksızlık oluyor biraz. O zaman haksızlık oluyor.
Size haksızlık oluyor. Kabul etmiyorum diyorsunuz.
Yok, ben o zaman onu kabul etmiyorum.
O zaman kabul etmiyorum.
Yok yok yok, arkadaşı olduğumu kabul etmiyorum. O zaman arkadaşı sana versin.
Ha, arkadaşı ona versin.
O ona versin. Ha, arkadaşın olmasa evindesin, işindesin, gücündesin verebilirim.
Ha, o zaman veririm diyorsunuz.
O yani veririm. O arkadaşın olduğunu veremiyorum.
Ama arkadaş olduğu zaman kabul etmem diyorsunuz.
Kabul et.
Evet, mağdur bırakılıyorlar. Kadın hakları ne kadar varsa erkek hakları da olması lazım yani. Bu kadar da erkeklerin üstünden gitmemeleri lazım.
Çünkü erkekler mesela nafakayı ödemedikleri takdirde hapis cezası bile yiyebiliyor ve ömür boyu
Evet. Hapis cezası veriyorlar, bir sürü ceza geliyor kendilerine, yazık yani. Bir türlü bir şeye gelemiyorlar. İstersen bir sene evli kal, istersen 2 sene evli kal. Boşandıktan sonra da bu sefer durmadan nafakaya tabi tutuluyorlar. Yazık yani.
Peki nafaka konusunda ama erkekler mağdur kalıyor, öyle değil mi?
Nafaka konusunda erkekler mağdur kalıyor. Bayağı yani veriyorlar. Birkaç sene olsa hadi dersin ki birkaç sene dişlerini sıksın zavallılar ödedikçe ödüyorlar o bayanlar evlenmeden. İşte durmadan nafaka ödeyecek. O adamlara yazık, günah. Madem kadın erkek eşit, madem demokrasi her şeye, kadınlara da olsun erkeklere de olsun, yazık.
Erkekler evlendikleri zaman eşlerine mehir ödüyorlar. Eşler anlaşamadığı zaman erkek eşine nafaka ödüyor. Şimdi bu durumda erkekler çok mağdur bırakılmıyor mu?
Burada bir denge meselesi olması gerekiyor. Bu bir anane sorunudur, gelenek sorunudur. Anadolu'da da yaygındır. Şimdi batıya yönelen bir toplum birçok özelliklerini kaybetmiş durumda. Bunlar ise madume parayla sevgi aile yapısı ölçülemez. Ama üzerine altın takıyla, yığıntıyla ve birçok çevredeki yapılarla, sahte görünüşlerine, sahte kağıt üzerinde de evlilik pek geçerli değil. Aileler zor durumda kalıyor. Maddi sorunlar araya girince çıkar sorunlar, sevgi yok oluyor. Eskide bir sevgilik vardı, bağlılık vardı. Aileler ömür boyu birbirine bağlılardı. Bir paylaşım vardı. Anadolu'da bir eski gelenek, bir uygarlık, inanç türü vardı. Şimdi bu Avrupa'da bu yok olmuş durumda. Türkiye'de de bazı kırsal yörelerde bazı özel, bazı gelenekler toplumlarda pek durum farklıdır.
Eğer nafakayı ödemediği zaman da cezaevine atılıyor. Yani
Nafaka bu yanlış bir olay, yanlış alınan bir karar. Yüzeysel bir sorundur. Düşüncesel, bireysel, toplumsal bir şey değildir. Bir karar değildir yani. Gerçek rüşvete, şeye dayalı bir olay gibi oluyor. Zor durumda ise ekonomik şartları yoksa bu nasıl ödeyecek? Nafaka olayı paylaşım orayıdır. Dini İslam tabirinde de var. Evlilikten sonra nikah parası belli bir ücret ödenmek zorundadır. Ayrılık parası. O da ihtiyar kurullarında heyette din adamları, gerçek din adamları bu işi onaylar. Bunları toplumlar kendi arasından anlaşmaları ve hiçbir sorun çıkar, ömür boyu nafaka, vergi hikayesi bunlar halk içinde kargaşa çıkartması gibi bir şeydir. Bu ta iç kargaşaya kadar birçok olaylara, kriz geçirmelere, cinayetlere kadar sebep oluyor. Bu yanlış bir olaydır. Ve ailelerin, toplumların inanç türlerini gerçek, dürüst inancı, dürüst yönetimleri ciddi bir şekilde değerlendirmeli, gözden geçirilmeli. Sahtekarlığa, soygunluğa, rüşvete, insan ticaretine son verilmelidir.
Ya erkekler mağdur bırakılıyorsa da şöyle bir şekilde mağdur kalıyorlar. Öncelikle mihir verildiği zaman dini açıdan ele alacak olursak İslam hukukuna göre mihir haktır. Verilmesi gerekiyor kadına.
tabii.
Biz de bu zamana kadar bunu öngörerekten verdik. Tarafların anlaşılır bir şekilde boşanılması bence en mantıklısı olur.
Ama boşanmakla bitmiyor çünkü kadın nafaka istiyor bu sefer.
Yani nafaka istiyor da şimdi mesela benim nafaka ödeyecek durumum yok, imkanım yok.
İşte eğer ödemediğiniz durumlarda da devlet bunun cezasını kesiyor.
Nasıl ödeyeceğim?
Mesela hapse bile girebiliyorsun.
Yani saçma yani. Evli değilsin, ömür boyu ben niye şimdi sana nafaka ödeyeyim ki? Oturduğun yerden benim çalışmış olduğum kazanma gücümle yıllarca ben sana bunu hani ne adalet kabul eder ne de bir erkeğin gücü yeter. O zaman tamam ayrılıyorsak o nafakayı sen öde bana.
Evet.
Şimdi bakıldığında düğününden tutun ki evin eşyalarına kadar, dairesine kadar yeri geliyor kredi çekip borç altına girip de ödeyen kişi erkek olunca diyelim tatsızlıktan dolayı ayrıldı.
Evet. Evet.
Ben bir yandan kredi mi ödeyeyim?
Kredi ödüyorsunuz. Bir yandan borç ödüyorsunuz.
Bir yandan mobilyaların taksitlerini mi ödeyeyim? Bir yandan çocukların hani eğitimiyle mi ilgileneyim?
İşte bu durumda mağdur bırakılmıyor mu?
Yani kaç parçaya bölüneyim? Mağdur kalınılıyor tabii ki.
Bir ay iki ay evli kalıp da ayrılan kadınlar için haksızlık oluyor erkeklere. Yıllarını vermiş benim gibi 60 senelik evli olan bir kadını beni dışarıya atarsa mecbur ödemesi lazım. Gelirim yoksa, taksilim yoksa, okumamış bir iş sahibi, bir meslek sahibi değilim de evde oturuyorsam, elim ayağımda tutmuyorsa ödesin. Ama çalışacak güçte olursam, kendime bir hobi olarak bir tabii olursa o zaman tabii çalıştığım müddetçe de ona muhtaç olmak istemem.
Yani gücünüz, kuvvetiniz yerindeyken çalışabilirsiniz.
Dilenci gibi bana para ödeyecek diye avuç açmaktansa gider alın terimle gücümün yettiği kadar çalışırım. Kendimi geçindirir, idare ederim. Türkiye'mizde bu durum çok var. Kendi gizli şeysiz, sigortasız falan kaçak çalışıyor. Bir de adamdan yemeği alıyor mağdurum diye.
Evet.
Onlara da yazık, onlara da. Ben adaletliyim öyle. Sırf kadınları savunmuyorum.
Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Erkekler de hakikaten mağdur duruma düşüyor. Sevişiyorlar, evleniyorlar. Kız tarafı istiyor ki oğlan tarafı aşırı bir masraf etsin. En lüks mobilyaları alsın veya şu kadar bilezik alsın, şu kadar altın alsın gibi konuşuyorlar.
Evet. Evet.
Maalesef mutlu olması imkansız çünkü psikolojik bunalıma giriyor. Borcunu ödeyemiyor, banka borcunu. Tamam, mutlaka kadın mağdur olmasın. Hani
Ama kadın da kendi ekonomisini, kendi ekonomik gücünü kazanmak zorunda yani.
kadın niye mağdur oluyor? Kadın niye hayatını kazanamıyor?
Çalışmadığı için.
Dini yönden telkin edilmiyor. Mutlaka değinmeleri gerekiyor. Kızlarınızı okutun kardeşim ya.
Aynen.
Kız erkek madem ki farkı yok. Bazen de çalıştığı halde sosyal sigortalara bağlı bulunmadığı için ispatlayamıyordu. Erkek tarafı başka bir vilayette çalışıyor. Devamlı buna hem kadın çalışıyor. Fakat resmi kanallarda kadın çalışmıyor görünüyor, mağdur görünüyor ama aslında bu da bir adalet.
Bu da bir adaletsizlik, öyle değil mi? Peki. Erkekler evlendikleri zaman eşlerine mehir veriyorlar.
Evet.
Düğünde de altın takıyorlar.
Evet.
Eşler anlaşamayıp boşandığı zaman da erkek boşandığı eşine nafaka ödüyor. Sizce bu durumda erkekler mağdur bırakılmıyor mu?
Bırakılıyor. Bence bırakılıyor tabii ki.
Bırakılıyor.
Kadın istediği hayatı yaşıyor. Sırf nafaka almak için evlenmiyor karşı kişiyle. Her cevizi kırıyor.
Her şeyimizi kırıyor.
<laughs> Aynen öyle yani. Ben de yanlış buluyorum.
Hiçbir taraf mağdur kalmamalı.
İnsan olarak mağdur kalmayalım.
Bence de mağdur bırakılıyor. Yani ömür boyu mu ödeyeceğiz?
Nasıl bir çözüm üretilmeli buna? Evet.
Bu bir haksızlık değil mi? Yani bunun Test etmemiz mi lazım?